Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok ilginç ve eğlenceli mücadeleler arkadaşlarımızı bekliyor. Hadi izleyelim çünkü çok ilginç olacak. Merhaba Ashley. Merhaba, bu senin için. Çok havalı değil mi?
Merhaba millet. Burası çok güzel ve çok lezzetli. Oh, havuz. Şimdi atlayacağız. Ne yapıyor? Atlıyoruz.
Aa, seni kötü. Ne yapıyorsun? Çok kötü, ne rezalet.
Ne oldu? Peki, senin işin bitti turist. Görürsün.
Çok eğlenceli burası. Vay be. Aa, tekrar denememiz gerekiyor. Çok havalı.
Oo, ne oldu böyle millet? Bir şeyler ters mi gitti?
Hadi dışarı çık. Şimdi sana göstereceğiz.
Hadi ama çocuklar, şaka yaptım. Bakın elimde ne var.
Vay be, meydan okuma. Harika.
Pekala. Kim çevirecek ilk?
Peki. Dur bakalım Ethan, buraya gel. İlk sen çeviriyorsun çarkı feleği.
Tamam, öyle olsun. Hadi çevirelim. Oo, hayır, yumurta. Ne yapacağım ya?
Ay, ne kadar iğrenç bir şey. Kusacağım şimdi. Ay.
Oo, tamam, başaracağım. Hadi. Sadece hiçbir şey düşünmeyeceğim ve atlayacağım. Aa! Oo, vay be. Çok kötü. Ne kadar kaygan ve iğrenç.
Ah, çok komik. Baksana.
Gerçekten salyalara benziyor ve de balçıklara. Çıkmalıyım. Aa, ne oldu ya?
Aa, oraya baksanıza, ne var orada?
Hayır, hiçbir yere gitmeyeceksin. O kadar hızlı değil. Bir şey yapmayı unuttun.
Tamam. Memnun musun şimdi?
Evet. Bir kum dağı resmen. Bu çok havalı, muhteşem.
Aa, ne yapacağım şimdi? Tamam, korkuyorum. Öyle olsun. Kendimi toparlayacağım ve başaracağım. Ah. Ah, bu gerçekten kötüydü. Ama şimdi kum içindeyim. Aha, biz de öyle.
Ne yaptın ya?
Aa, şimdi hapşıracağım çünkü her yerimde kum var.
Tamam, çık artık.
Hadi yapabilirsin Ethan, hadi.
Olamaz. Neden ya? Hayır.
Ay ne korkunç bir koku. Nefes alamıyorum. Ah, bu turşu çok kötü.
Sanırım yapamam millet.
Ethan çabuk ol, berbat kokuyor.
Ay, tamam, yapabilirim, yapabilirim, yapabilirim. Şimdi hayatım boyunca benden bu iğrenç koku gelecek. Ay, yapamıyorum.
Şimdi sana Ethan kokuşmuş diyeceğiz.
Aman tanrım, şimdi kusacağım. Aa, bir fikrim var arkadaşlar, hadi sarılalım.
Git buradan, hayır.
Pekala, sıra bende. Bakalım bu çok kolay olacak.
Ah, bu ne gösterici ya. Çok tatlı bence. Bence de öyle.
Of ya, spor yapmalıyım. Tamam, çevirelim. İşte böyle gerekiyor, gördünüz mü? Arkadaşlar neredesiniz? Neyse, kendim de yapabilirim.
Ay çok havalı değil mi? Benim kahramanımsın.
Tamam, şimdi nasıl geçilmesi gerektiğini göstereceğim. Hadi ne, çok havalısın. Oo, vay be, ne tuhaf bir his. Hareket edemiyorum. Tutkal her yere yapıştı. Olamaz, kalkamıyorum. Aa, bu hiç havalı değil. Nasıl kopacağım şimdi? Olamaz. Neden gülüyorsunuz?
Hoşça kal.
Hak ettiğin de bu. Pekala, sıradaki kim?
Hey Emma, saklanma, çıkabilirsin. Her şey yolunda millet, geliyorum. Aptalca bir yarışma. Hayır, olamaz. Hayır.
Ha, baksanıza, limon gözlüklerim var.
Ay, küçük çocuklar gibi resmen. Pekala, hadi başlayalım. Çabuk bitirelim. Hazırlanmam gerekiyor. İşte böyle. Pekala, yapabilirim. Ah, bu zor değildi. Biraz ekşi ama korkunç değil. Limon da tattım ama neyse.
Şimdi sıra bende. Bakalım ne alacağım. Ha evet, bu çok kolay olacak sadece. Dünyanın en acı noodle'ı.
Görünüşe göre çok iştah açıcı olacak.
Aa, olamaz. Kırmızı oldum. Çok acı. Dağılın.
O saçmalık ya. Bunu 100 kere yaptım. Burada korkunç ne olabilir ki? Hadi deneyelim. Oo. Aa, sanırım biraz yanıyorum. Acilen kaçmam gerekiyor.
Ay zavallı ben. Lindsay hadi. Lindsay hadi. Tamam öyle olsun bakalım. Evet şanslıyım. Çok şanslıyım. Ezikler. Ne kadar da köpüklü, çok hafif ve hoş. Ben bu görevi çok kolay geçeceğim. Hadi bakalım gidelim. Vay be, çok havalı. Sanki banyo yapıyormuş gibiyim. Çok havalı. Bir fikrim var. <laughs> Çok komik ya. Baksanıza ona. Yakalandınız şimdi, kaçamazsınız. Koşun. Video sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.